Transfer Merkezi Alt Ligler'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Manisa FK kalecisi Ömer Kahveci ile beraberiz. Ömer, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Kamp nasıl gidiyor?
Kamp çok verimli geçiyor, çok iyi geçiyor. Biraz yorucu oluyor tabii ki. Her kamp olduğu gibi. Ancak şu an için her şey iyi ilerliyor diyebilirim.
İnşallah gelecek sezon içinde hayırlı olur. Gruplarınız çekildi ve gerçekten yine çok zor bir gruptasınız ikincilikte.
İnşallah.
Neler söylersin?
Evet. Ya aslında dezavantaj gibi gözüküyor bu tarz bir grupta olmamız. Ancak biz bunu olumlu yönden bakıyoruz ve bize avantaj sağlayacağını düşünüyoruz. Çünkü <clears throat> hiçbir zaman başarı kolay elde edilmiyor. Belirli bir zorlu süreçlerden geçmek gerekiyor. Ve bu tarzda daha güçlü takımların, diğer gruba nazaran daha güçlü takımların bizim grupta olması bizi daha farklı motive edecektir. Ve daha itici bir güç olacağına inanıyorum ben.
Ki geçen sezonda Samsunspor vardı. Yine başa baş bir mücadele vardı son anlarda değişen.
Evet. Yani geçen sene çok istediğimiz bir şampiyonluğu şanssız bir şekilde finalde kaybettik penaltılarla. Ama ben olaya şu şekilde bakıyorum. Yani en büyük kazançlar aslında en büyük yıkımlardan ve krizlerden doğan kazançlardır. Yani geçen sene baktığımız zaman gerçekten çok üzücü bir final kaybettik. Çok istediğimiz şampiyonluğu kaçırdık ama akabinde iyi analiz edersek eğer yaptığımız hataları tekrarlamamak üzere bu sene için bize yol gösterici ve aydınlatıcı bir tecrübe olacağına inanıyorum ben.
Şimdi teknik direktör değişikliğine gidildi ve takımın başına Serkan Özbalta geldi. Serkan Özbalta da Keçiören Gücü'nden deneyimli bir isim TF 2.
Evet.
Lig için. Ki geçen sezonda güzel bir performans sergiledi Keçiören Gücü'yle. Serkan Özbalta hakkında kısa bir açıklama alabilir miyiz?
Serkan Hoca geldiği ilk günden beri farkını aslında takıma hissettiriyor. O yönde takım üzerinde de olumlu bir hava oluştu aslında. Serkan Hoca'nın oyun mantalitesi biraz da kolektif futbola daha uygun, günümüz güncel futboluna daha yatkın bir oyun tarzı benimsiyor ve bunu
Ki Keçiören'de mesela kaleci Metin'i çok farklı kullanıyordu. Siz nasıl çalışıyorsunuz bilmiyorum tabii de.
evet. Tabii ki kalecilerden çok daha farklı, yani alışılagelmiş oyunun dışında daha fazla oyunda aktif olmamızı ve geriden oyun kurmada başrol oyunculardan bir tanesi olmamızı istiyor. Zaten bu doğrultuda çalışmalarımız devam ediyor. O konuda hocamız geldiği ilk günden beri dediğim gibi farkını ortaya koydu. Oyun anlayışı olsun, oyun içerisindeki futbolculardan istediği şeyler olsun. Direkt farkı ortaya çıktı ve bunun neticesinde de sahada çok farklı, çok iyi futbol oynayan bir Manisa FK takımı göreceğimize inanıyorum.
Geçen sezona girecek olursak sen nasıl değerlendirirsin? Playoff'larda çok iyi bir dönem geçirdin. Geçen sezonu kendince bir yorumlasan.
Yani kendi performansım açısından mı yoksa takım?
Kendi performansın açısından.
Yani kendi performansım playoff'larda tabii ki her futbolcu olduğu gibi benim de ekstra bir motivasyonum vardı ve elimden geleni yapmaya çalıştım. Çok olumlu tepkiler de aldım dışarıdan performansımla alakalı. Ancak bu şampiyonluğa yetmedi. Yani ben bunu bireysel olarak değil de takım olarak düşünüyorum. Eğer benim performansım şampiyonluğu getirmiyorsa benim için çok bir kıymeti olmuyor aslında. Eğer sonunda kupaya uzanmıyorsa benim takımım, demek ki yeterli olmadığını düşünüyorum. Bu doğrultuda hani kendimi daha iyi, demek ki daha fazla fark yaratmam gerekiyormuş diye düşünüyorum.
İnşallah da daha fazla fark yaratmaya çalışırsınız. Daha başarılı olursunuz gelecek sezon için.
İnşallah.
Çok teşekkürler Ömer.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
İyi günler.